Evet. Şuradaki indirme işaretine basıyorsunuz. İndire basıyoruz ve dosya indiriliyor adlı bir yazı çıkıyor yukarıda zaten. Görüyorsunuz. Ayrıntılara gireceğim çünkü ben önceden yüklediğim için şunları silmem lazım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, yukarıda dosya indirildi. Aç'a basıyoruz. Evet, yükleye basıyorsunuz. Ve aç. Evet arkadaşlar, şurada Happy Mod. Evet, tıklıyoruz. Hemen girelim. Buradaki gösterilen izinlere, medya izinleri falan hepsine izin verin. Yoksa açılmıyor uygulama bu arada. Ve benim telefonumda sorun olmuyor ama bazı telefonlarda sanırım sorun oluyormuş. Büyük ihtimal bir şey olmaz. Eğer bir şey olursa zaten direkt silin. Virüs uygulaması falan yükleyin. Ama bence bir şey olmaz. Çünkü bu zamana kadar 2-3 telefonda denedim. Ve hepsinin markası farklıydı. Bir şey olmadı. Bir sorun olmadı. Evet. Toca Life yazıyoruz. Hemen en üstteki. Evet. Şuradaki en son sürümü indireceğiz. Yani şuradakine indire basıyoruz. İndirmek için bir reklam izleyeceksiniz. İzlemezseniz olmuyor zaten. Yani izlemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, reklamı izledim ben ve şu an indiriliyor. Bekleyeceğiz biraz. Biraz uzun sürüyor ama bence değer yani. Evet arkadaşlar, şu an %24 ve bekliyoruz biraz daha. Evet arkadaşlar, şu an 65 aldı. %65. Ve şöyle bir ayrıntı söylemek istiyorum. Bu indirilirken uygulamadan çıkabiliyorsunuz. Yani Happy Mod'dan çıkın. İsterseniz video izleyin, isterseniz sıkıldığınız için. Çünkü biraz uzun sürüyor yüklenmesi, inmesi. Bu yüzden uygulamadan çıkıp başka şeyler yapabilirsiniz. Mesela oyun oynayabilirsiniz, video izleyebilirsiniz. Çünkü bayağı sıkıcı yani beklerken. O yüzden başka şeyler yapabilirsiniz. Yani uygulamadan çıkarsanız bir şey olmuyor. İndirilmeye devam ediyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi kura basıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra ayarlar çıkıyor. Ayarlara basıyorsunuz. Orayı çekemedim. Ayarlara basıp izinleri veriyorsunuz. Bu kadar.
İndire basıyoruz. Tekrar indire basıyoruz. Ben iki kere indirdiğim için öyle gözüküyor. Size gözükmez. Evet arkadaşlar, daha sonra yükleye basıyoruz ve bekliyoruz. Aç'a basıyoruz. Evet arkadaşlar, şuradaki uygulamaya tıklıyoruz. Playmos. Reklamları geçiyor hemen ve paket adını seçiyoruz. Toca Life. Toca Boca ve evet arkadaşlar, inmesini bekliyoruz şu an. Arkadaşlar bu arada bu uygulama Playmos yani daha uzun sürede yükleniyor, iniyor yani. Happy Mod böyle değil. O daha kısa sürede iniyor. Şimdi hala onu bekliyorum inmesini. Evet arkadaşlar, izinleri veriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Daha sonra tamamlandı yazıyor. Aç'a basıyoruz. Bu arada önünüze çıkan bütün izinlere yani izin vermeniz gerekiyor. Yoksa açılmaz zaten. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir uyarmak istiyorum yani. Playmos'u yükledikten sonra şu kenarda çıkan Playmos Net ve modlar falan yazısına hiçbir şekilde kaldıramıyorsunuz. Yani ben kaldıramadım ekrandan. Bu biraz kötü ama bence fazla bir sıkıntı etmez. Bu arada şöyle göstereyim kısaca. Hileli bir şekilde yüklemiş oluyorsunuz. Evler de mevcut. Evet, böyle evler, bütün evler mevcut. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı, zil tuşuna basıp bütün videolarımdan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka istek videonuz varsa lütfen yorumlara yazın.